Telefonu açmayacaksanız sessize alır mısınız abi? Vallahi sinirim bozuldu ya.
Ben de sizden isteyecektim aynı şeyi.
Çalan telefon benim değil ki.
Benim de değil. Telefonu düşürdü herhalde. Hanımefendi yetişip telefonunu verelim, sonra devam ederiz.
Tamam.
Bütün arızalar aralarında sözleşip bana mı oynuyorlar bugün ha? Hangimiz hayatı delirteceğiz? Bahsi mi dönüyor ortada? Bahis kuponu muyum ben arkadaş? Bahis kuponu muyum? Adama bak ya. Taksiciyi tanıyor musun? He, tanıyorum. Babamın askerlik arkadaşı olur kendisi.
Hanımefendi!
Mantık var, mantık var adamda ama centilmenlik sıfır.
Küçük hanım.
Ne oluyoruz be? Sen beni mi takip ediyorsun?
Aa, yok hayır.
Ne o elindeki senin?
Telefon.
Ha bir de utanmadan numaramı istemeye kalkmalar filan.
Hanımefendi bakın. Gene yanlış anladınız ve benim sabrım giderek tükeniyor.
Neyi yanlış anladım ha? Neyi yanlış anladım? Sabrı tükeniyormuş. Adama bak ya. Numaramı isteme bahanesiyle telefonu burnuma sokuyorsun. Sen versene şunu bana.
Ne yaptınız?
Sana haddini bildirdim. Yetti ama ha.
Dur oğlum. İyi günler.